Merhabalar hanımlar, Oya Modellerim yirmi altı kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Alttaki zili aktif hale getirirseniz diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hanımlar, Instagram hesabım Aysun Oya Dünyası. Oradan da diğer modellerime bakabilirsiniz. Bugünkü modelim herkesin bildiği gibi floş ip oyası hanımlar. Müşterime yaparken size de modelin videosunu çekmek istedim. Beyazı yeşil yaptım hanımlar. Ben size başlangıç yerini göstererek ve tekrardan kaldığım yerden devam ederek videoyu çekeceğim hanımlar. Hemen başlangıç yerini size başlıyorum. Evet, şuradan hemen alt tığlamasını iki zincirle yaptım. Hemen herhangi bir beyaz ipimle ve yeşil ipimle size başlangıç şeklini göstereyim hanımlar. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. Hemen tığımı kapattım. Bir pardon giriş yaptıktan sonra hemen şu beyaz ipimi, floş ipimi aldım. İpimin üstüne bu şekilde koyduktan sonra hemen kapattım hanımlar. Şurada biraz kalıyor. Bunu, bunu da bittikten sonra hafif bir şekilde yakıp tığ battısına sabitliyorum ben. Hemen altı zincirimi çekeceğim. altı tane zincirimi çektim. Hemen bu şekilde tığımın üstünden beyaz ipi verdim. İçinden tığımı geçirdim ve yana yatırdım. Hemen kapattım. Aynı şekilde tekrar beyaz ipin altından alarak hemen küçük bir tane çiçeğimi daha yaptım.
Evet, aynı şekilde üç oldu. dört ve beşinciyi de yaptıktan sonra hemen dibine batıp kapattım. Hemen elimle biraz hafif düzelttim. Hemen dibinden batıp tekrar ikinciye sıkılaştırdım. Evet hanımlar, başlangıç şeklimiz böyle. Başlamadan önce şu ipi yakarsanız bu şekilde atma yapmaz. Hemen ben kaldığım yerden size tekrar göstereceğim. Hemen tığımı taktım. Hanımlar, floş ipim Leylak marka çiftlik patik ipi olarak geçiyor. Ben bunu kıvırdım. Kıvırmadan yaptığımız zaman katları ayrılıyor. Hemen ben kaldığım yerden devam ederek göstereyim. Şimdi burası altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. Tekrar hemen dibinden bir sık iğne daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. iki tane tığ battısı atlayıp üçüncüye battım. Hemen elimle hafif düzelttim. altı tane zincirimi çekiyorum. Hemen tığımın üstünden ipimi aldım, kıvırdım. Yana yatırdım ve kapattım. Hemen dibinden çekmiş olduğumuz en son zincire battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane çektim aşağı inerken. Hemen iki tane atladım, üçüncüye battım. altı zincir daha çekiyorum.
altı tane zincirimi çektim. Hemen beş çiçekli olan yerimi yapacağım. bir, iki, üç oldu. dört ve beşinciyi de yaptım. Hemen en son zincirime battım. Sıkılaştırdım. Hemen aynı yere boşluğa battım ikinciye, tekrar geri kapattım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. iki tane atladım ve üçüncüye battım. Çiçeğimi yaptıktan sonra hanımlar şu şekilde birazcık gerinmemesi için şurayı bol bırakıyorum ben. Hemen altı tane zincirimi tekrar çekiyorum. altı tane çektim. Hemen beyaz ipi tığımın üstünden aldım. Evet, tığımın üstünden aldım. İpi kıvırdığım için ip kıvrılıyor hanımlar. Hemen tekrar kapattım ve tekli çiçeği yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. iki tane atladım ve üçüncüyü tekrar battım. Hemen elimle hafif düzeltiyorum. altı tane zincirimi çektim. Tekrar küçük bir tane yapıyorum. Hemen son zincirimden battım, kapattım. beş tane zincirimi çektim.
Evet, iki tane tekli çiçeklerimi yaptım. Hemen bir tane daha beş çiçekli yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Bu birincisi. Hemen ikinciyi yapıyorum. üç. Hemen tekrar tığımın üstünden ipimi verdim ve beş tane yaptım. Hemen en son zincire battım. Sonra şu dibindeki boşluğa batıyorum. Ve sıkılaştırdım hanımlar. Hemen beş tane zincirimi çektim. Aşağıya indim. Evet hanımlar, bu şekilde çiçeklerin boyutlarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu modeli herkes çok değişik yapıyor hanımlar. Benim yaptığım bu şekilde. Ben şu bacaklarını kesinlikle yamuk yapmak istemediğim için çok düzgün yapmaya çalışıyorum. Ilık bir ütü bastığınız zaman çok da güzel oluyor. Biraz daha şöyle göstereyim. Hepinize kolay gelsin.